Merhaba sevgili boğa burçları. Ee, iki bin yirmi altı yılının enerjilerini e, yorumlamak için bu videoyu yapıyorum. Burcunuz ya da yükseleniniz e, boğaysa bu videoyu izleyebilirsiniz. E, şöyle kartlarınızı daha önce zaten karıştırdım. E, şimdi sevgili boğa burçları size niyet ederek bu burada dursun. E, tekrardan ufak bir karıştıracağım ve sizin için kesiyorum. Boğa burçlarına en temiz kanal olmaya niyet ediyorum. Şimdi öncelikle kartlarımızı seçelim. Burası iki tane geldi. iki tane bırakacağım. Daha sonra bakarız. Ya da şöyle alalım. Rahat görebilelim. Bolca yerimiz var. Ee, birkaç desteden daha yardım alacağım. Ee, öncelikle bir tarot destesinden, yeri geldikçe de kehanet destelerinden yardım alacağım. Ee, söylediğim gibi burcunuz ya da yükseleniniz boğa ise bu videoyu izleyebilirsiniz. Başlayalım. iki iki gidiyorsunuz bugün. Peki. Şöyle. Tamam. Başlıyoruz. Şimdi e, ilk kartımız bize şurası. Sizin iki bin yirmi beş yılından e, kalan, yani iki bin yirmi beş yılından e, getirdiğiniz enerjiyi gösterecek sevgili boğalar. E, bunlar bir takım dersleri ya da e, kapanması gereken döngüleri de bize anlatıyor olabilir. E, biraz bakmak istiyorum. E, iki bin yirmi altı yılının bazı boğalar için çokça değişken ve zorlu geçtiğini görüyorum. Birçoğu sevdikleri insanları arkalarında bırakmak zorunda kalmış olabilirler. E, bu sevdikleri insanları hani, e, tamamen kaybetmiş de olabilirler ya da yolları ayrılabilir, farklı şehirlere gidebilirler, evlerini ayırabilirler gibi düşünün. E, bunlar insanlar olmayabilir tabii, hani evcil hayvanları olabilir ya da herhangi bir şehirden ayrıldıkları için üzülürler. E, ama iki bin yirmi beş yılını çokça kayıplarla kapattıklarını görüyorum sevgili boğaların. E, aynı zamanda aşk ilişkilerinde kendilerini oldukça yalnız hissettiklerini ve, e, artık hani kalplerinden çok, e, mantıklarının sözünün geçtiğini ve bu yüzden bulundukları yerden, e, ayrılmaları gerektiğini hissettiklerini görüyorum ve iki bin yirmi beş yılında, e, kapanması gereken döngülerden biri de ilişkileriniz anladığım kadarıyla.
Sevgili boğalar. Ee, yani hala kapatamadığınızı görüyorum. Yani bitmesi gereken bir ilişkiyi hala bitirmemişsinizdir. Ayrılmanız gereken e, işinizden ayrılmamışsınızdır. Belki bir insana söylemeniz gereken, yani daha doğrusu söylemek zorunda hissettiğiniz şeyleri söyleyememişsinizdir. Yani bir kapanışı gerçekleştiremediğinizi görüyorum. Eğer bırakamadığınız şeyler varsa, tutunduğunuz şeyler varsa, bir türlü kopamıyorsanız, e, anladığım kadarıyla e, yani yapmanız gereken şey e, akışta kalmak ki bu mod, söz çok moda oldu ama şunu söylemeye çalışıyorum. Yani kapanması gereken bir döngü varsa siz ona tutundukça e, o şey hayatınızda kalmaya devam etmiyor. Hani daha sonra çok güçlü bir şekilde kopup daha çok acı çekmenize neden olabilir. E, gerçekleri görmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada anladığım kadarıyla uzunca bir süredir bir şeylere kendi ışığında bakmıyorsunuz. Yani bazılarınız çokça mantığınızı kullanıp artık yeter, hani bu ilişki beni beslemiyor, zaten ben ne yapıyorum burada, çok da istendiğimi de düşünmüyorum deyip çekip gidebilir ama birçoğunuz da sadece sırtını dönebilir. Hani böyle gidiyorum zannetsin diye kapından çıkıp böyle kapının arkasında bekleyip acaba beni merak edecek mi, acaba arayacak mı, peşimden gelecek mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu aşk ilişkileri için e, yalnızca böyle olmak zorunda değil. Bu arkadaşlarınız için geçerli olabilir. Ne bileyim işte aileniz için vesaire, onu bilemiyoruz ama e, anladığım kadarıyla sınandığınız yer iki bin yirmi beş yılında e, bırakmanız gerekenler diye düşünüyorum. Yeni yıla girerken kendinize çokça çalışırken bulacaksınız. Yani e, sanki böyle iki bin yirmi altı yılında hayat size e, çok çalışmanız gerektiğini gösterecek. Yani çok çalışmanız, disiplinli olmanız, yaptığınız herhangi bir iş varsa bunu e, daha da bir adım ileri mesela taşımanız, e, istikrarlı olmanız, belki bazılarınız kendi iş yerlerini kuracak, bazılarınız ne bileyim e, iki işte birden çalışacak. Anlatabiliyor muyum? Yani e, iki bin yirmi altı yılına girerken ya bazılarınız yeni yılı yaşayamayabilir bile, şöyle yaşamamak, e, yani yanlış olmasın. Ne bileyim hani bazı meslek grupları vardır ya, e, hani herkes tatil yaparken onların daha çok çalışması gerekir. E, ne bileyim e, mesela kuaförler gibi şu an aklıma gelen, hani siz yılbaşında ne yapayım, nerede geçireyim diye düşünürken çoğunlukla hani onlar bizleri hazırlıyorlar. Anlatabiliyor muyum? E, yani hani Bu tarz bir işiniz olabilir ya da işiniz bunu gerektirebilir. Her sene siz çok rahat e, bir yıl geçirirken, yani bir yeni yıla bir giriş gerçekleştirirken belki bu yıl e, sizin için Aralık ayının sonlarında işleriniz çoğalabilir, bitirmeniz gereken projeler birikebilir, birden yapmanız gereken şeyler e, çoğalabilir. Siz bir işi bitirdim, tamamladım derken yeniden önünüze çıkabilir. Yani evren sizi çokça çalıştıracak iki bin yirmi altı yılına girerken yalnız. Anladığım kadarıyla içinize kapanık hissetmemeniz gerekiyor. Yani hani düşünmeyin bu konuyu. Yani hani dönüp de neden ben dediğinizi duyar gibiyim demeyin. Hani bunlar bana bilerek mi yapılıyor? Neden hep benim başıma geliyor? İşte ben e, bu durumda olmak istemiyorum. Çok üzgünüm. E, hani çok kırgınım. Zaten oldukça yaralıyım. Bir de ben bunlarla uğraşmak istemiyorum artık. Her neyse bu döngü bir kapansın dediğiniz noktalar varsa, çünkü duygusal anlamda e, çokça yaralıyım. Şu an dikkatimi çeken şey bu yeşil rengi mesela kalp çakrasının rengidir. E, ne dikkatimi çekerse oradan başlıyorum anlatmaya. Yani duygusal anlamda çokça yaralıyım. Kalbim zaten çokça yaralı. Yani ben çalışabilecek durumda değilim diyor olabilirsiniz. Hatta böyle e, yılın büyük bir çoğunluğu böyle hissedebilirsiniz. Yani hani şu döngüyü kapatmazsanız, eğer ki orayı e, şifalandırmazsanız, hani yani akışa bırakmak ya da bırakmazsanız diyeyim, yani akışa bırakmak demeyeyim de hani e, yani bir iş yeriniz gerçekten batıyordur, kapatın. Eşiniz gitmek istiyordur, bırakın. Anlatabiliyor muyum? Hani çocuğunuz başka bir şehirde ya da başka bir evde yaşamak istiyordur, bırakın. Yani anlatmak istediğim, hani eğer ki hayatınızdan gitmeye hazır bir enerji varsa siz ona tutunup kendinizi bu kadar zor durumda bırakmaktansa önce bir buradaki enerjileri bırakın ve sonra işinize yoğunlaşın e, diye düşünüyorum. Bir sonraki kartımız aşk hayatımızı temsil ediyor. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle, birçok boğa için aşk hayatı biraz yoğun geçebilir. Sanki böyle üçüncü insanlar hayatınıza girebilir. Üçüncü insanların enerjisi hayatınızda olmak isteyebilir. Hani sizin hiç aklınızda yoktur ama biri sürekli karşınıza çıkar, size mesajlar atar. Sizin için görünür olmak ister. Hani siz hiçbir şekilde yüz vermezsiniz. Hani belki de düzenli bir ilişkiniz vardır ama bir sürekli müdahale eder. Tabii bu müdahale e, sizin eş tarafınızdan, arkadaş ya da akrabalardan vesaire de gelebilir. Yani böyle siz, e, ilişkiyi çokça üç kişi yaşıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz, e, iki bin yirmi altı yılında. E, kendinizi biraz e, bu konuda işinize vererek rahatlatın. Anlatabiliyor muyum? Yani bir işiniz yoksa da ne bileyim işiniz gücünüz evinizdedir, dışarıdadır. Çıkın bir yürüyüş yapın, doğanın içinde olun, insanlardan yardım alın. Bu bir terapi anlamında da olabilir. Ne bileyim annenize babanıza dönüp dersiniz ki ben zor durumdayım. Bu şekilde de olabilir. Yardım almanız gerektiğini söylüyor. Eee Çok verici olmayın sevgili boğa burçları. Eğer ki hayatınızda hep sizin adım atmanıza alışkın biri varsa mesela bunu yapmayın. Yani biraz da karşı taraftan ilgi bekleyin, sevgi bekleyin. Hani evet boğa burçları çokça güçlü insanlardır ama yani hani bırakın sizin için bir şeyler yapılsın. Yani hatta şöyle de olabilir bazı insanlar için. Yani artık sizin hayatınızda size değer veren birileri çıkar. Yani bu arkadaş vesaire de olabilir. Hani üçüncü kişiler tek bunlar gelmesin aklınıza. Ve birden kıymete binersiniz gibi. Anlatabiliyor muyum? Eğer ki ilişkiniz yoksa da e, kararsız kalabilirsiniz iki kişi arasında. Hani ben X kişisini mi seçsem, diğerini mi seçsem? İşte biri bana çok ilgi gösteriyor, diğerinin yanında çok yakın ve iyi hissediyorum. Biri bana şunu yapıyor, öteki bana başka bir şey diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle çokça ama çokça e, arada kalabilirim. Yani sanki böyle e, o kadar çok e, ne bileyim ilişki teklifi gelir ki hani benimle birlikte ol, benim yanımda ol, benimle evlen, işte hani ne bileyim bazılarınıza görücü çıkabilir. Şaşırabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani insanlar sizi e, iki bin yirmi altı yılında çokça çekici bulacak. Yani hani size bakıp hani e, bu insana çekiliyorum, e, neden olduğunu bilmiyorum ama e, hani onunla birlikte olmak istiyorum. E, diğerlerinden farklı olduğunu düşünüyorum. E, onda çözemediğim bir şeyler var. E, hani onun e, ne bileyim ya, yani böyle yanında olup sesini duymak istiyorum sadece. Yüzüne bakmak istiyorum. Hani bilmiyorum, çekiliyorum ama nedenini bilmiyorum dediği bir enerjide olabilirsiniz. E, sevgili boğalar, e, ne diyeyim, tadını çıkarın bunun. Burası iki kart vermişti bize. Ee, burası kariyer ve para enerjisi sevgili arkadaşlar. Şöyle koyayım ben. Ee, para konusunda çokça e, yeni kararlar alabilirsiniz. Yani bu yeni kararlar illa da iş değiştireceksiniz anlamına gelmiyor. Yani aynı iş yerinde çalışırsınız ama dersiniz ki ben şu şu saatlerde değil de bu saatlerde çalışmayı tercih edeceğim. Ya da ne bileyim ben, eğer ki beni şu gün çalıştırmak istiyorsanız mesela hafta sonu, ben devam edemeyeceğim. Yani böyle o kadar kararlı, o kadar dik duruyorsunuz ve o kadar manipülasyonlara ve aynı zamanda tehditlere kapalısınız ki çünkü artık hissediyorsunuz, artık değerinizi biliyorsunuz.
Gücünüzü biliyorsunuz, insanların ne yapmaya çalıştığını biliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Şöyle yan yana koyayım, belki daha rahat görürsünüz diye düşünüyorum. Ee, çokça farkındasınız her şeyin ve farkında olduğunuz için yani hani hiçbir şekilde geri adım atmadığınızı görüyorum. Ee, sevgili Boğa burçları. Ee, yani burada şöyle bir durum var. Belki daha önceden farkındaydınız. Belki çoktandır farkındasınız. Belki de bir rakip çıktı karşınıza. Anlatabiliyor muyum? İş yerinden biriyle takışıyor olabilirsiniz. Ee, bilemiyorum ama artık şeysiniz. Yani hani e, doldum ve taştım. Ben bu durumu çekmek istemiyorum. Bu durumu çekmek istemediğim için ben uğraşmayacağım. Yani hani yeni kararlar aldım hayatım hakkında. Yaşadığım deneyimlerin bir anlamı var e, ve benimle bu şekilde çalışmak istiyorsanız çalışalım, çalışmak istemiyorsanız çalışmayalım diyecek kadar sert, ters ve e, haklı <laughs> olabilirsiniz. Burada bir haklılık seziyorum çünkü bir takım zorluklar yaşamış buradaki insan, farkında yani hani başına ne geldiğinin farkında, belki bir çözüm bulamamıştır ama artık çözüm ayağına gelmiş ve hani bunu değerlendirme fırsatı var. Yani e, iş konusunda biriyle ters düşebilirsiniz sevgili boğalar, bu kart sizi temsil ediyor olabilir. Boğa, Oğlak, Başak Burcu bir kadını, yani hani e, eğer ki böyle bir kadınla ilgisi yoksa e, iş hayatınızda sizin adınıza kararlar alabilecek, sizi etkileyebilecek. E, siz artık e, nasıl davranmanız gerektiğini öğrenmişsinizdir. Elinizde nasıl para tutabileceğinizi öğrenmişsinizdir. Sezgileriniz sizi biraz kişiliğinizin dışına çıkarabilir. Yani ben böyle yapmam, böyle davranmam, kabalaşmam, ters konuşmam. E, işte her zaman için ortayı bulurum ben. E, çünkü boğalar güzel konuşur, güzel sözcükler kurarlar ve aynı zamanda yani cümleler, özür. E, ve aynı zamanda hani konuşma yetileri iyidir bildiğim kadarıyla, en azından tanıdığım boğaların. E, yani hani siz e, birden çok e, keskin ve kararlı ve hani dik bir şekilde e, sanki böyle beş cümlede anlatacağınız şeyi tek bir cümleye sığdırıp karşınızdaki insanın gözünün içine bakıp kararlılığınızı gösterebilirsiniz. Biraz korkutucu bir enerji burada. Eee Bakıyorum fırsatlar, karar, huzur arayışı diyor. Yani bakın burası ters çıktığı için çok fazla seçeneğiniz olduğunu düşünmüyorum. İş hayatında böyle bütün kapılar size açılacak ve işinizi bırakın gibi bir yorumda bulunmayacağım. E, zaten hani tavsiye vermiyorum. Artı bu kolektif bir açılım. Size uyanı alın, uymayanı bırakın lütfen. Şöyle bir şey var. Anladığım kadarıyla sizin değişip dönüşmeniz gerekiyor. O yüzden bulunduğunuz enerjinin içerisinde bunu yapın. Yani bulunduğunuz iş yerinde, bulunduğunuz, e, ne bileyim işte, e, hani size para kazandıran şey her neyse orada değişip dönüştürmeniz gereken bir şey var. Yani bırakıp gitmeniz gereken bir enerji değil burası.
Bilginiz olsun lütfen. Bir sonraki kartımız e, bize evrenin mesajını gösterecek. Burada da ikili bir kart çıktı yine. E, burası bize evrenin mesajını, rehberliğini gösterecek ve aynı zamanda e, Boğa burcu için e, yıl boyunca hatırlamanız gereken e, ana tema nedir? E, ruhsal mesaj nedir? Ruhsal mesaj size biraz e, şey e, somut bir şekilde yaklaşmış, biraz maddesel yaklaşmış. E, bunu gösterecekti. Şöyle. Anladığım kadarıyla güçlü bağlar kurmanız gerekiyor, sağlam bağlar kurmanız gerekiyor insanlarla. Yani eğer ki böyle çıkar ilişkileriniz varsa öncelikle bunları bir kenara bırakın. Yani hani ben bu insana iyi davranayım çünkü bana bu konuda kazanç getirir dediğiniz insanlar varsa bunu bir kenara bırakın. Eğer ki bazı konularda kullanıldığınızı düşünüyorsanız ya da alanınızın ihlal edildiğini düşünüyorsanız sınır koyun. Ee, ve çalışın. Yani e, bazılarınızın muhtemelen e, iş ile ilgili kaygıları, korkuları olabilir ve yapmak istedikleri gönlünden geçen başka şeyler olabilir, başka işler, e, başka e, nasıl anlatsam, başkadan kastım şu, yani ben ne bileyim işte hani e, öğretmenimdir, e, işte fen öğretmeniyimdir ama ne bileyim ben liseden çok kimyayı seviyorumdur. Ben bir yandan fen dersine girerken bir yandan da kendi zamanımda kimya dersleri vermeye başlarım. Anlatabiliyor muyum? Yani illa da fen öğretmenliğini bırakıp işte hani tarih öğretmenliğine geçeceğim gibi bir şey yok. Ama burada kendi içinde, dedim ya, kendi içinde değişip dönüşen ve geliştirilecek bir fırsattan bahsediyorum sizler için. Ee, yani bakın bu yıl sizin için biraz e, dönüştürücü olabilir. Yani siz böyle çok emin olduğunuz birçok şeyden vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz iki bin yirmi altı yılında ya da hiç gitmez dedikleriniz gidebilir. İşte kalbimi kırmaz dedikleriniz kırabilir. Bir takım kayıplar yaşayabilirsiniz ki burada almadığınız derslerin son devamı da olabilir bu. E, almadığınız dersler diyorum, baştan beri dinliyorsanız zaten bunu anlamışsınızdır ne dediğimi. Yani bırakmanız gereken şeyleri bırakmadıysanız bu yıl bunları bırakmak zorunda kalacaksınız. Yani evren size zaten burada söylemiş, isterseniz ölü taklidi yapın, hiçbir şey yokmuş gibi, hani her şey yolundaymış gibi ama gelip kapınızı çalacak bir şeyler. Yani hani size diyecek ki sevgili Boğa burcu, hani artık zamanı geldi ve aştı ve ben sana birçok işaret gönderdim, görmezden geldin.
Ama artık yani bu enerjinin e, gitmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bu şeye benzer, e, hamile bir anneyi düşünün. E, ben çocuğu doğurmayacağım, o uyurken, şey yaparken, ağlarken uyuyamam, doğduğunda ben ne yapacağım demesi faydasız yani her türlü onu doğurmak zorunda gibi düşünün. Ben sizdeki e, değişimin de böyle olduğunu düşünüyorum. Yani sizin yaşayacağınız e, bir takım olayların da bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Yani size negatif gelişmeler gibi gelebilir ama çokça sizi büyütecek gelişmeler gibi duruyor. E, yılın sonu için ne diyebiliriz? iki bin yirmi altı sonu için bakıyoruz. Nasıl kapanacak bu yıl? Dönüm noktası nedir? Ödüller var mı? Yani şöyle söyleyeyim ya, ya sevgili boğalar, siz artık böyle arada kalmayı bir kenara bırakıyorsunuz. Böyle artık hani aşk ilişkilerinde gizemli insanlara çekinmiyorsunuz. Artık hani böyle ikinci, yani daha doğrusu bir ilişkideki üçüncü insansanız buna son veriyorsunuz. Ee, hani böyle ıssız adam formundaki <laughs> insanlardan diyeceğim. E, uzak duruyorsunuz. Kendi içinizde bir arayışa çıkıyorsunuz ama e, kendinizle ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Hani burası çokça spiritüel ve hani okuyup çalışmalar için uygun bir alan. E, bu şekilde yapabilirsiniz ya da korkularınızın üstüne gidebilirsiniz. Hani e, çünkü bu kartın öyle bir teması vardır. Yani hani e, bir şeyler karanlıkta olduğu için korkarım ve yanaşmam. Hayır, siz üstüne gidebilirsiniz korkularınızın. Yani ne bileyim, e, siz hani herhangi bir işte sporu yapmaktan korkarsınız da, mesela bungee jumping yapmaktan korkarsınız da bu sene dersiniz ki korkularımın üstüne gidiyorum, ben bunu deneyimleyeceğim. Ya da araba kullanmayı öğreneceğim ya da yükseklik korkum var, işte hani şunu yapacağım vesaire vesaire. Anlatabildim mi? Çokça korkularınızın üstüne gittiğiniz bir yıl olacak ve ödülünüz şu olacak: artık kendinize ve hayata hükmedebileceksiniz. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar sizi dinleyecek. Sizin içinizdeki enerji haklı çıkacak. Doğru yolu bulacak ve aynı zamanda e, sizler e, bazılarınız için şöyle söyleyeyim, terfi alacak. Hani burada diyorsunuz ya artık ben artık hafta sonları çalışmayacağım ya da ben artık e, işte hani akşam beşte çıkmak istemiyorum, öğlen çıkmak istiyorum, diğer günlerimi doldurun dediniz mesela. Hani bu herkes için değişebilir. E, bu şekilde bir enerji görüyorum. Yani siz burada restleştikten sonra hayat size büyük bir güç getiriyor burada. Yani bakacaksınız, diyeceksiniz ki e, madem oluyor bu şekilde keşke hep olsaymış. Anlatabildim mi? Aşkta da, ilişkilerde de, kariyer fırsatları olarak da yani çokça sözü geçen bir insan haline geleceksiniz ve aynı zamanda Koç burcu birilerinden yardım görebilirsiniz. Ee, sevgili boğalar, yine aynı şekilde buraya baktığımız zaman da yine akrep burçları, yengeç burçları, balık burçları, su gruplarından da yardım görebilirsiniz. Aynı şekilde bütün burç kuşağını saydık. Ee, yani e, Yardım alacağınız insanlar olacaktır. Bunu şöyle düşünün. Her Koç burcu size yardım etmez de bir gün bir konuda sıkışırsınız ve e, dönüp bu videoya bakarsanız size Koç, Yengeç, e, Akrep ve Balık burçlarının enerjisinin iyi geleceğini bilin. Bu eş olarak olabilir, arkadaş olarak olabilir, başka bir konuda olabilir. Bu insanlardan yardım alabilirsiniz. E, size yol gösterici bir mesaj niyetiyle bu kartları çektim. Bakalım. Ee, öncelikle kendinizi e, hem toparlayacağım. Bir kere e, çok fazla cümle kurmaktansa e, bu şekilde aktı, bu şekilde söyleyeceğim. E, lütfen kendi zihninizde sabit olun. Düşündüklerinizi önceden seçin. Ne söyleyeceğinizi bilin, ne düşündüğünüzü bilin. Önce bir kendi içinizde emin olun. Yani çünkü bu yıl sizin için oldukça dönüştürücü olacak. Ee, çokça yani yine söyleyeceğim e, maalesef ama e, hani bir takım kayıplar olabilir hayatınızda ve güvenin. Lütfen kendinize güvenin. Yani bütün bunların hayatınızda e, zaten kalmayacağını ya da herkesin her şeyin hayatımıza girmesinin bir sebebi olduğunu e, ve aynı zamanda e, bu sebebin e, hani bir gün yani bitebileceğini bilin. Anlatabiliyor muyum? Yani burayı bilin ve burayı çok zorlamayın. Yani gördüğüm kadarıyla serbest kalıyorsunuz zaten. Yani artık evren sizin yönetmeyi bırakmış, siz artık istediklerinizi hayata geçiriyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Buna dikkat etmenizi öneriyorum ve aynı zamanda Kova, ikizler veya terazi burcu bir erkek ya da e, eril yönü güçlü bir kadın varsa buna da dikkat etmenizi öneririm. Bu insanla çok büyük dönüşümler yaşayacaksınız. Eşiniz olabilir, ne bileyim babanız olabilir, kardeşiniz olabilir. E, bu insanla ilişkilerinize dikkat edin. E, bir bakın lütfen. E, bu insan kim olabilir düşün. Bazılarınız mahkemelik durumları olacak. Belki bir avukat tutmakla ilgili olabilir burası. Hani bilemiyorum ama e, manipüle edilmediğinizden emin olun. Eğer bir mahkemeniz vesaire varsa mesela karşı taraf sizi kandırmak isteyebilir. E, çok fazla e, inanmayın e, bu insanlara ve e, çok e, herkese her şeyinizi anlatmayın. Yani bu sene sizin böyle yedim, içtim, gezdim, eğlendim senesi değil anladığım kadarıyla. Daha çok kendinizi bulup içinizdeki o enerjiyi dizginleyip e, kendi varlığınızı ortaya koyacağınız bir sene. Şunu şöyle koyayım, görün. E, yani hani bu sene sizin için ben her zaman için çok ciddiydim, çok ciddi olacağım, istediklerimi yaptıracağım senesi değil. Daha çok sanki böyle e, Adım atmam gerekiyor. Yani kendime doğru bir adım atmam gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bakın kendime şefkat göstermem gerekiyor. Kendimi anlamam gerekiyor. Sevmem gerekiyor. Ben değil sevgili boğalar. Sizler için söylüyorum. Manipüle edilmemem gerekiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Birçoğunuz çokça gölge yanınız, yanıyla karşılaşabilir. E, bu sizi korkutmasın. Yani ya da işte hani bu insanı neden sevmiyorum dediğinizde bir dönüp bakın bakalım. E, o özellikler sizde var mı ya da tam e, karşıtı özelliklere mi çekiliyorsunuz? Hani durum nedir? Anlatabiliyor muyum? Bunu biraz düşünün. E, orada kalın ve aynı zamanda kendinizi görün. Yani kendinizi görün çünkü burada anladığım kadarıyla kendiniz hariç herkesi sarıp sarmalayan, şifa veren bir enerjiniz var. Ee, buradan çıkmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki herkese bunu yapmaya devam edin. Bu çok güzel bir enerji. Ama biraz kendinizi de sarıp sarmalayıp kendinizi de büyütün. Anlatabildim mi? Hani hep e, insanları daha çok verdikçe seviliriz düşüncesi bir geçsin, e, bitsin. Yani artık bu konuda arada kalmayı bırakın. İnsanların size bir şey sunmasını beklemeyin. Siz kendinize sunun. Yani biri size değer verdiği için değerli değilsiniz. Siz zaten değerlisiniz ve herkesin yükünü almayı bırakın. Ee, burada gördüğünüz gibi bakın iş hayatınızda da deneyim, içgörü, rehberlik diyor. Yani sizin yapmanız gereken şey bilgelik kartı bu arada. Bundan önceki deneyimleriniz sizi nereye götürdüyse, yani şu an edindiğiniz deneyimler her neyse bunların toplamında e, ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Anladığım kadarıyla size başarı getirecek ve e, aşk hayatınızda da herkes e, size çekildiğini söyleyecek ve bu şekilde hissedecek ya. Almayı öğrenin lütfen. Yani hani işte e, ne bileyim ben e, bu çikolata gereksiz, bu çiçek gereksiz, ben bu tarz şeyler istemiyorum, e, böyle şeylere alışkın değilim demeyin. Kendinizi şımartın lütfen e, sevgili boğa burçları. E, bu benim sizin için iki bin yirmi altı yılı için e, yaptığım yorumunuz. E, lütfen kendinizi sarıp sarmalayıp kendinizi, e, sıcaklığınızı yaşatmayı ve e, bir anne enerjisiyle herkese yaklaştığınız gibi kendinize de yanaşmayı unutmayın. Ee, anladığım kadarıyla rehberleriniz, melekleriniz çokça yanınızda ve bunu yapmanızı istiyorlar. Yani kendinize sıkıca sarılın ve kendinizi büyütün. E, ama tabii ki bu kolektif bir açılım biliyorsunuz. E, buna göre hazırlandı. Ama e, eğer ki siz e, daha kişisel, daha derin bir rehberlik ya da bireysel bir analiz isterseniz e, açıklamada e-posta adresim ve e, şey, e, Insta adresim var. E, bana oradan ulaşabilirsiniz, e, D M üzerinden.
E, mesaj, mesajları müsait oldukça yanıtlayabiliyorum. E, şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.